Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeniden sizlerleyiz. Bugün sizler için yepyeni bir video hazırladık. Videomuz Hazal Subaşı ile ilgili olacak. Hazal Subaşı yeni paylaşımlar yapmaya devam ediyor ve sevenleri onu severek takip ediyor. Peki siz de Hazal Subaşı'nı seviyor ve beğeniyorsanız kanalımıza abone olup yorumlarınızı bildirmeyi unutmayın. Şimdi sizlere Hazal Subaşı'nın en güzel fotoğraflarını sizlere sunacağız. Bu fotoğrafları sizler için topladık. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Buyurun izleyin. Sizlere iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.